Merhabalar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir hikaye var. Tevazu adına beni çok terbiye eden, çok öğretici olduğuna inandığım bir hikaye paylaşacağım sizlerle. Yaşanmış mıdır, yaşanmamış mıdır bilemiyorum. Ama biz her zaman olduğu gibi kıssalardan payımıza düşen hisseyi almaya bakarız. Büyükleri büyük yapan sadece ilimleri, sadece bilgileri değilmiş. Birazcık bu hikayeden bunu öğreneceğiz. Mevlana ve Hacı Bektaş Veli zamanında geçen, onların da içinde bulunduğu çok güzel öğretici bir ders niteliğinde hikaye. Hikayemiz şöyle. Bir adam helal olmayan bir yoldan para kazanır. Sonra gider o parasıyla bir inek alır. Fakat çok pişman olur. Ne yapacağını bilemez. İneği alır götürür Hacı Bektaş Veli'nin dergahına. Biliyorsunuz ki o dönemlerde dergahlar aynı zamanda fakir fukaranın yemek yediği, gelenin gidenin ağırlandığı konuk evleri, aşhaneler. Adamcağız Hacı Bektaş Veli'ye olayı bütün açıklığıyla anlatır. Helal olmayan bir yoldan para kazandığını ve bu parayla bir inek aldığını söyler. Fakat yaşadığı pişmanlıktan dolayı bu ineği dergaha bağışlamak arzusundadır. Hacı Bektaş Veli kabul etmez. Helal değildir evlat, alamam der. Peki der, çıkar. Sonrasında Mevlana'ya gider. Ve gider, olayı bütün açıklığıyla ona da anlatır. Mevlana der ki, hay hay, ineği bırak der. Adamcağız ineği bırakır ama çok şaşırır. Mevlana'ya, buraya gelmeden önce Hacı Bektaş Veli'ye gittim. Hacı Bektaş Veli ineği kabul etmedi. Helal değildir dedi. Onun kabul etmediği ineği siz neden kabul ettiniz diye şaşkın şaşkın sorar. Mevlana der ki, biz bir karga isek Hacı Bektaş Veli bir şahindir. Öyle her leşe konmaz. Adam eyvallah der ve çıkar dışarı. Fakat aklına takılır. Acaba Hacı Bektaş Veli'nin kabul etmemesinde de bir hikmet var mıdır der. Yine Hacı Bektaş Veli'nin kapısına gider. Oradan çıktıktan sonra Mevlana'ya gittiğini, Mevlana'nın ineği kabul ettiğini ve Hacı Bektaş Veli hakkında da söylediği sözü Hacı Bektaş Veli'ye aktarır. Der ki, siz almadınız, Mevlana aldı. Peki bunda bir hikmet var mıdır? Siz neden almadınız ve o neden aldı? Hacı Bektaş Veli tebessüm eder ve adama şöyle der. Biz bir kova su isek, Mevlana koskoca bir okyanustur. Bir bardak kirli su bizim rengimizi değiştirir ama onun koca okyanusuna etki etmez. Bundandır ben almaya çekindim. Lakin Mevlana okyanusun içinde o kiri akpak eder diye söyler. Evet, Mevlana'yı da Mevlana yapan, Hacı Bektaş-ı Veli'yi de Hacı Bektaş-ı Veli yapan belki de bu mütevazılıklarıdır. Belki de bu kibirden uzak, kendilerini üstün görmeden uzak, ben diyen enaniyetten uzak olmalarıdır. Onları yüzyıllardır insanların gönlünde büyüten ve büyütmeye devam edecek olan kişilikleridir.